Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. üç tane rengim var. Bu renklerimi kullanacağım. Bir tane bunun numarası yok. Şu şekilde göstereyim sizlere. Açık bir renk. Yazmanıza hangisi uygunsa ben şu anda model anlatımı yapacağım. Çok da önemli değil benim için ama sizler yazmanızın içindeki renge göre ayarlayabilirsiniz tabii ki bu. Açık olan rengi çiçeğim iki renkli bir çiçek olacağı için iç kısmına bunu ve çiçeğimin dış kısmını da bununla yapacağım. Evet, mor rengim Yabalı bin üç yüz elli altı numara, yeşil rengim Altın Başak dört yüz otuz dört numara, tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben videoma başlamadan önce çimen kısmını birazcık hazırladım. Modelimin çimeni bu şekilde. Başlangıçta üç tane çimen yaptım ve bir tane çiçek yuvası hazırladım. Yine iki tane çiçeğimin arasında da ben üç tane çimen yapacağım. Şu anda iki tane yaptım. Üçüncüyü hep birlikte yapalım. Sizler de buraya bir tane sık iğne yaptığınızı düşünün ve benimle aynı işlemi yapabilirsiniz. Küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Bu arada tığ battımı iki zincir çekerek oluşturdum. Bu şekilde. Şimdi burada tepe noktasında bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen trabzan tepesine kapadım. Tekrar beş zincir. Yine dibine kapadım. üç, dört, beş. üç tane pırpır oluşturduk buraya bakın. Ve burada kalan kısmını sık iğne dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi yazmanın kenarına aynı tığ battının içerisine kapadım. Evet, üç tane oldu gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim. Hemen bir sonraki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. iki tığ battısı ilerledim. bir, iki, üç defa tığıma ipimi doladım. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinciye batıyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Buraya bir yuva oluşturacağız. iki, iki. Hemen üzerine bir zincir. Devam ediyorum. iki, üç, dört. İki defa tığıma ipimi aldım. Bakın. Oluşturduğum yuvaya batarak üç defa da çıktım. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. iki, iki, iki. iki defa ipimi doladım. iki, iki, iki.
Toplamda beş tane trabzan olacak başlangıçtaki zincirle birlikte. Evet. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. İki defa yine tığıma ipimi aldım ve yuvaya giriyorum. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincir çekerek yapıyorum. dört tane zincir çektim ve dibine kapatıyorum. Bir tane de fazladan sık iğne. Bu şekilde. Tekrar üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Diğer tarafta da iki tığ battısı ilerlemiştik. Bakın burada da iki tığ battısı ilerledik. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batarak önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar beş zincir. Yine dibine kapatıyorum. Tekrar beş zincir. Dibine kapadım. üç tane pırpır oluşturduk. Kalan kısmına sık iğne. bir, iki, üç, dört, beşinci yazmanın kenarına. Bir zincir çektim, bıraktım. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi hemen üzerine çiçek kısmına geçelim. Evet, açık renkli olan ipimi aldım. Hemen zincirimi oluşturdum. Bakın burada sekiz zincir çekerek yuvamızı oluşturmuştuk. İpimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. iki defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. iki, iki, iki. Başlangıçtaki zincirle birlikte dört tane oldu. bir, iki, üç zincir. Dibine kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. iki defa tığıma ipimi aldım. iki, iki, iki. Zincirle birlikte iki, üç, dört, üzerine üç zincir çektim ve beşinci bu şekilde tamamlanmış oldu. Bir tane daha aynı şekilde yapacağız. üç zincir, üçlü bir trabzan, üç oldu, dört oldu ve beşinciyi yine üç zincir çekerek yapıyorum. üç zincir çektim, dibine kapatıyorum. Üzerine bir zincir, ipimi burada kesiyorum. Çakmakla hemen yakacağım. Bakın zaten kısa kestim. Arka kısmına tutuyorum. Bu şekilde yapıştırıyorum. Hemen diğer rengimi alıyorum. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. İlmeğimi. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Bakın buradan kenar kısmından ipimi tutturuyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. İki tane yaprağın ara kısmından bir tane sık iğne yapacağım. Ama çok fazla sıkıştırmadan bakın bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ölçerek yapalım. Burada yedi zincir, yine iki tane yaprağın arasından sıkıştırmadan bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Diğer taraftan sık iğne ile kapatıyorum. Üzerine bir zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen bakın oluşturduğum yuvaya bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. İki defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. iki, iki, iki. Zincirle birlikte dört oldu. Bu sonuncu yapacağım zincirle beşinci trabzanımızı da oluşturduk. Bakın. Bu şekilde göstereyim. üç tane trabzan, bir tane sağ tarafında, bir tane sol tarafında zincirlerimiz var. Toplamda beş tane oldu. bir, iki, üç zincir. iki defa tığıma ipimi aldım. İsterseniz üç zincir, isterseniz dört zincir yapabilirsiniz.
Evet. Gördüğünüz gibi zincirle birlikte dört oldu. Burada geri dönerken dört zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki yuvaya bakın. Sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç. Evet, başlangıçlarda üç zincir çekiyorum. Evet, zinciri de sayıyorum. üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir. Dibine kapatıyorum. bir, iki, üç. iki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek ikişer ikişer çıktım. Üçlü trabzan yapıyoruz. Zincirle birlikte dört oldu. bir, iki, üç, dört zincir, tekrar dibine kapatıyorum. Sonuncu yuvaya hemen bir sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç zincir, iki defa tığıma ipimi aldım. iki, iki, iki. üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet, toplamda dört, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dibine kapadım. Bununla beş oldu. Aynı şekilde hemen sonuncuyu da yapalım. Bakın burada başlangıç ipimizi alttan yürütürsek çok kısa keserek yakabiliriz. Daha temiz bir görüntü oluyor. Evet, zincirle birlikte üç oldu. dört, bir, iki, üç, dört zincir, tekrar dibine kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelim şu anda bu şekilde. İpleri temizlenecek tabii ki. Ben hemen ikinci çiçeğimi de kamera arkasında hazırlayacağım. İplerimi temizleyip son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de hazırladım. İplerimi temizledim. Şu anda elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ütüsüz halidir. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Sizlere de kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. İnşallah sizlerin de beğendiği bir model olmuştur. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz.
Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.